Merhaba arkadaşlar, FIFA Mobile'in yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün bonus videomuz tarzında paket açacağız yine. Bölüm videomuzu, efsane bir bölüm videomuz geliyor. Onu da takip edin. Bugün bir paket açılımı yapacağız. Etkinliklerimizde ne seviyedeyiz ve son kıran etkinliğinde yeni gelen biliyorsunuz. Size şöyle göstereyim hatta onu da. Son kıran patlaması etkinliğinde de nasıl ilerleyebiliriz? Son kıran patlaması etkinliği zor. 3 tane şu an etkinlik var. Saha vuruşları. Son kıran final yolu. Ben saha vuruşlarıyla final yoluna ağırlık vereceğim Şampiyonlar Ligi'ne. Ama son kıranda da ufak ufak hani kendimizi şey yapmadan paket açtık. 106 yani Rooney çıkardık mükemmel bir şekilde. Bunda ne yapacağız arkadaşlar? Her gün gelip biletimizi alacağız, oynayacağız böyle. Sabretmemiz gerek bu etkinlikte. Gördüğünüz üzere X100 verdiğimiz zaman 3 ödül açılıyor. 40 verdiğimiz zaman bir ödül. 3 ödül açmak için normalde 120 gerekirken 3 tane birden açarsanız 100. Böyle bir tur tamamlayabilirsiniz. Hani bir tane oyuncu alırsınız, işinize yarayan 104'lük. Hani tercih etmiyorsanız bunu 2 tur bitirebiliyorsanız veya bitiyorsa 400 parça alıp galeriden gelip güzel herhangi şuradan bakalım 104 105 genlik alabiliyoruz sanırım. 500 parçaya merkez orta saha var da ona yetmiyor. Veya paket açıp oradan da parça kasabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Sabolay var 300 parçaya. Besti var. Vardy var 450 parçaya. Beto var 104. Kaleci Leno var 200 parça. Hatta bir tur bitirip de Leno'yu bile alabilirsiniz. Hani işinize yarıyorsa, kaleciniz yoksa. Ama bence takas yapmanız mantıklı. Ve saha vuruşları etkinliğinde de beni biliyorsunuz arkadaşlar, 105 iken bir tane de oyuncum var. 650 parçam var. 800 parça falan. Buradan hangi oyuncuyu alalım sizce? Kadromuza bakarsanız videolarda da şöyle göstereyim size. Bölüm videomuzda Ronnie'yi yükselteceğiz. Mesela Ronnie'miz gelecek bölüm videomuzda kadromuza. Onun harici son kıran etkinliğinde o şekilde yapabilirsiniz ve uzatmalara gelelim. Uzatmalarda mükemmel bir şekilde sınırsız cevher kasma yöntemi falan gelmişti. Hatta oyunun hediyesi 100 son kıran fişi. 10 oradaki fiş de buradaki fiş ayrı arkadaşlar. Burada mesela açtığınız paketlerden kasıyorsunuz. Bende 25 fiş oldu. Buradan 5-5 geldi 2 gün üst üste. Çok iyi oldu o. 100-207 değil. Bunu açtım. 3 kere 15 fiş de bir kere oradan geldi. Çok iyi oldu bu. Hatta bunu bekleyip mesela sabır dediğim gibi bu etkinlik 40.000 uzatma fişi yapıp buradan mesela 100 son kıran fişi alabiliyorsunuz. Size şöyle göstereyim. %29 şans. Yüksek ihtimal gelir arkadaşlar. Çünkü o gelmese bile Hani diğer ama büyük ihtimal gelir o son kıran fişi. %29 şans, yüksek bir şans. Ve 100 fiş yaptığımız zaman buradan 103-105 satılabilir. Mükemmel bir şekilde 10.000 cevher, 30.000 uzatma fişi, 106-107. Ben buradan 106-107 dağıtacağını düşünüyorum oyunun. Cevherdense, fiştense. 106-107 alabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde hani son kıran fişlerini toplayabiliriz. Size de bunu söylemek istedim. Hani etkinliği tanıtmak açısından. Ve paket açacağız arkadaşlar bugün. Ben dediğim gibi iki etkinlik devam edeceğim. Son kıran patlamasında hani usul usul yavaş yavaş nereye kadar giderse 13 günü kaldı biliyorsunuz. Ve Drogba'mızı da alacağız arkadaşlar. Hani 3-2 gün kaldı onun da diğer bölümü açılması. Açıldığı gibi Drogba'mızı alacağız. Futbol merkezinde de ben tüm şeyleri yaptım ama ücretsiz Ronaldo var. Size de onu göstereyim. Burada ücretsiz Ronaldo vardı. Onu göstermemiştim. Ve ücretsiz Ronaldo geldi 1800 puana ama ücretsiz bir şekilde buradan oynayarak maç kasabiliyorsunuz. Bende 1250 puan oldu. Puanlarımı harcamıştım. Uzatma fişlerinde mesela şu oyuncuları 600-600 aldım. Uzatma fişi takas ettim. Oradan uzatma fişi takas edip evet, paket çeviriyoruz çünkü. Veya şöyle bir taktik de var. Mesela jetonunuz varsa takas kısmına geleyim ben hemen. Göstereyim size şöyle. Bunları falan takas ettim arkadaşlar. Şöyle 700 1200 diyor. 3500 şeyi ben tamamladığım için gösteremeyeceğim. Gördüğünüz üzere 100 bir sürü oyuncu aldım arkadaşlar. Bunu 15 milyonun altına aldım. Buradan gelip takaslayabiliyorsunuz. 3500 5000'le. O da mantıklı. Hani bunları söylemek istedim size. İkon günlükleri 6 kahraman var. Orada da bayağı ilerledim. Siz de hatta alacağız şimdi. Yeni Frank Lampard'ı buradan bayağı bir oyuncu aldık mı? Bakalım Kaka'yı alacağız sizde. Kaka. Efsane Milan kadrosundaki Kaka'yı tamamladım arkadaşlar. Siz de buradan 4 maç yaparak sadece ve 900 dedektif puanım oldu. Gördüğünüz üzere onu da bir kullanalım sizle. Hemen Kaka'mızı alalım. Efsane oyuncu. Efsane Milan kadrosundaki en önemli oyunculardan biriydi. Bu Brezilyalı sambacı. Merkezi orta saha olarak gelmiş buraya ama santrafor özelliği de var. Kaka. Kaka Leyde. 99 Kakamızı da alalım buradan. Dosya no 2'ye gelelim. Ben bunları tamamladım arkadaşlar dediğim gibi. Buradan Casillas'ı almıştık daha öncesine zaten. Buradan bunu da aldım. Dosya no 5'e geleyim. Tamamlamış mıyım? Matuidi'yi tamamlamamışım. Dosya 6'da. Bunu da almışız dediğim gibi. Hemen normal ikon günlüklerine geleceğiz. 6 kahraman değil. Buradan da bayağı yol kat ettik. Fernando Torres'i Bitirdik arkadaşlar. Bitirmeye az kaldı Fernando Torres'in. Frank Lampard yerini açtık. Buradan hemen Frank Lampard'ımızı alalım. Alalım ve açalım Frank Lampard yolunu da. O da bir ikon. Efsane Chelsea oyuncusuydu bu arada. Frank Lampard. Buradan da hani yapıp ekstra oyuncu kazanabiliyorsunuz. Ana kısmına gelelim. Bunları yaptıkça arkadaşlar şuradan da hani sadece burası değil, herhangi bir modda mesela 150 pas tamamla 87 199 oyuncu veriyor. Hemen ödüllerimizi alalım. Oyun oynadıkça buradan da ödül alabiliyorsunuz. Hani bilmiyorsanız bunu buradaki oyuncuları, cevherleri de kaçırmayın arkadaşlar. Ne çıkacak? 80 çıktı. Ay, kötü oldu 75-99'dan ama buradan 96-98 banko verecek. Scholes çıkabilir bize. Bakalım nereye götürecek bizi ikon günlükleri paketimiz. Evet. Yola gidiyoruz. Bu heyecanlı bir yol. Hadi. Biraz dondu. Tots dedi. Oo. Tots. Ama yeni düşük de eski Totslardan ikon. Kim geldi? Petit. MDO Petit. Eski mesela Totlardan bu güzel oyuncu geldi aslında. Buradan da böyle ikonları açıp sonuç ikon soru işareti bitirdikçe oluyor arkadaşlar, geliyor. Sizin de haberiniz olsun. Buradan evrensel fişte kasabiliyorsunuz. Ben teki tek modunda efsaneye çıkmaya çalışacağım bu arada. Onu da size göstereyim. Kahraman günlüklerinde bu bölüm videomuzda alacağız. 220 puanımız oldu. O da çok iyi. İlk kadro ağımızı tamamlayacağız oradan arkadaşlar. Etkinliklerimize bu şekilde devam ediyorum. Beckham günlüklerini de bitirmiştim. Biliyorsunuz seçkin modları açmıştık hepsinde. Burayı da bilmiyorsanız burayı da kesin tamamlayın. Efsane çünkü ödüller veriyor gördüğünüz üzere. 5 milyon jeton, 500 antrenman aktarım puanı. Hatta şöyle göstereyim, 1000 cevher 1000 cevher verdiği zamanlar oldu. Ben onları tamamladım. Gördüğünüz gibi 1000 cevher 5 milyon jeton. Bunu da tamamlayın ve koleksiyonda da size yeni başladıysanız eğer merkezi orta saha Beckham veriyor. Burada kapalı, hepsini tamamlayınca şurada açık. Mesela tüm Beckham günlükleri maçını kolay modu tamamlayıp buradan alıp kadronuzda da güzel bir oyuncu olabiliyor. Beckham günlüklerimizi de bu şekilde genel etkinlikler olarak oyunun arka planında da hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Hatta karşı atağımızı da gösterelim size şöyle. Division Rivals'a girelim. Karşı atak diyorum. Teke tek Pro 1 yükseldik ama bunda devam edeceğiz. 8 seri yaptım bunda, 16 galibiyet, 35 gol attık. Berabere kalıyoruz. Nadiren yeniliyoruz arkadaşlar. İyi iyi ilerliyoruz. Hem teke tek sizlerle yaptığım maç modu için de gelişmeme katkı sağlıyor.
Yine teke tek maç modlarımız gelecek arkadaşlar. Topluluğu takip edin. Oraya yazacağım. Her hafta bir kere bir gün yapacağız arkadaşlar. Duruma göre 2 günde olabilir. Ama her hafta bir gün teke tek sizlerle beraber maç yapacağız. Şimdi paketlerimizi açalım. 6000 cevher gömeceğim 6000 cevheri. Biliyorsunuz son krandan bize 106 Rooney gelmişti. Biz yine sağ vuruşları paketimizi açalım. İlk sağ vuruşları paketimizle devam edelim. Sonra bize buradan 107 sağ bek istemiyorum. Sağ bekimiz var. Hemen bunu açalım. Hemen sonra basalım arkadaşlar. Bakalım 107 gelecek mi? Bizi yola götürdü. Sağ vuruşlar etkinliğinden Ganalı, Stoper Kimbo, Al Hilal dediği. 103 stoper Koulibaly. Yine iyidir. 103 olması iyidir. 102 çıkmadı en azından. 30 parça 30 parçadır. Hemen arkadaşlar şöyle devam edelim. 3000 cevherimiz kaldı son. Ona da son kranı yine deneyelim. Bakalım bu sefer yine bize 106 107 verecek mi? Lampard verse çok iyi olur. Üstüne konuştuk çünkü. Güzel olur. Hızlıca bu paketimizi açalım arkadaşlar. Hızlıca açalım. Bakalım ne çıkacak. Evet yine bir şeyler oluyor ama bu sefer yüksek çıkmayabilir. Nijeryalı. MDO. Leicester City, evet yüksek çıkmayacak büyük ihtimal bu sefer. 103 çıktı yine. Kötü değil. 103 iyidir arkadaşlar. 30 parçadır. Belki dediğim gibi oradan 2 tur tamamlayabilirsek yüksek bir şeyler yapabiliriz. Hani bugün de gülseydi yüzümüze şans iyi olurdu. 106 Rooney'den sonra 106 Rooney de iyidir. Ama sağ vuruşlar etkinliğinden bir 106 107 çıkarmak istiyorum. Şansımız dönerse. Dediğim gibi arkadaşlar etkinlikler böyleydi. Yani bu şekildeyiz. Bu seviyedeyiz. 41. seviyedeyiz. 1,5 milyar jetonumuz var. Cevherimiz yine düştü 300'e kadar ama yine kasarız. 1300 evrensel fişimiz var. Bu bölümde böyle olsun arkadaşlar. Dediğim gibi hani kadrosunu tanıtmamı isteyenler yorumlara yazabilir. Ve teke tek maç yapacağız. Onu da toplulukla belirteceğim. Takip ederseniz. Hafta sonu mu yapalım, hafta içi bir gün mü? Hafta sonu bir gün belirleyeceğiz arkadaşlar. Sürekli her hafta o gün yapacağız. Veya hafta içi bir gün sürekli o gün her hafta yapacağız. Bunu da siz belirleyeceksiniz. Hafta içi veya hafta sonu yazarsanız ben günü ve saati her zaman size yazarım. Siz de o saatte randevulaşmış oluruz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için. Videoya da like, yorum atarsanız sevinirim. Beğenip yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler.